Sinan Akçıl'ın Kimlesin şarkısı sadece Car Mekan takipçileri için.
Kimlesin? Kimlesin? Aynen öyle.
Hadi bakalım.
Şimdi kimlesin? Sarıl ve uyu. Söyle benziyor mu aynı bana hiç uyu. Sonra bir uyan, bak karanlığa. Sarıl elinde kalana ben yokum ömür boyu. Bana dedi ki Volvo'dan daha mutlu olacağın bir an.
Ee, yukarı çıkarmak için. Kesinlikle. Neden?
Çünkü yeni bir malzeme kullanmışsın P P F'te. Neydi?
Daha iyisi LLumar Gloss.
LLumar Gloss.
LLumar marka Gloss model. Abi bu diğer yapmış olduğumuz P P F'e göre daha parlak, daha net, su itici özelliği daha fazla.
Abi çok merak et. Şimdi LLumar Gloss P P F'imiz var.
LLumar I R X cam filmim var.
Cam filmimiz var.
Çek bakalım, hadi bakalım. Da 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 da.
Alo, inanılmaz.
Gerçekten mi? Yoksa kameralar karşısında böyle yapıyorsun?
İnanamıyorum. Hayır.
<laughs>
Çok güzel.
Şöyle bir yapar mısın?
Erizi kalıyordu öbüründe.
El izi kalma ve kayma durumuna bakar mısın be?
Vay.
Yağ gibi akıp gidiyor.
Arkadaşlar tebrik ederim ya. En iyi mekan car mekan.
Car mekan abi, eyvallah. Görüşmek üzere.
Hadi eyvallah.
<laughs> Eyvallah.
Sağ ol.
Sinan abi tekrar hoş geldin.
Evet arkadaşlar, aylar sonra yine en iyi mekan Car Mekan'dayız.
Car Mekan'da hoş geldin. Sefa getirdin abi.
Yeni arabayla bu sefer. Volvo'muzdan kısa bir sürede koptuk Fahri.
Neden abi? Onun bir sebebini bir...
Bu benim tamamen maymun iştahlılığım.
Estağfurullah.
Hani Volvo'yu çok seviyordum ama on bir binde galiba sattık.
Abi alırken bana da sormuştun. Bunu alalım mı? Sen ne diyorsun?
Hep soruyorum sana Fahri. Türkiye'de herkes sana danışıyor herhalde bu iş.
<laughs>
Kapıdan bir girdik, Doğan Kabak üstümüze çıkıyordu M beşte. Car mekanda her an her şey olabilir. Bunu da gördük yani. Şu anda bir elektriğe geri döndük hibritten.
Gayet güzel. Bir aracın da var mıydı Vito?
Ee, Vito.
Tamam abi.
Aha, evet.
O seyahat için çok güzel.
Aynen.
Bu da şehir içi.
Aynen.
Zaten mesafeler ne olursa olsun.
Ama tabii ki
Günde üç yüz dört yüz kilometre istesen de zaten geçemezsin. Bir taksi şoförü olmak lazım.
evet ama bu iyi bir beygir. Bunun bir iki yüz on sekiz beygirliği vardı. Bir de altı yüz beygirliği vardı.
Evet. M altmış bir üstü de M otuz.
Biz ara evet M altmış iki yüz on sekiz, biz orta olan üç yüz doksan dört beygirliğini aldık.
Abi en optimumu.
Optimum diyorlar, evet.
Satarken de kolaylıkla satabilirsin.
Daha rahat eder. Evet.
Çünkü bu i dörtte iki yüz on sekiz beygirlik olanı ben öyle bir hata yaptım.
Almışsın. Ya da abi mi sen mi?
Aldığım iki bin kilometrede sattım.
Hı, sattın.
Kesinlikle zarar ettim.
Evet.
Çok ciddi bir şekilde zarar ettim. Keşke diyorum o zaman bunu alsaydım, öyle bir şey olmayacaktı. Çok güzel. O
Yani şimdi tabii şey heyecanlıyım. P P F'in de senin ve film camla üç gün sonra göreceğiz. iki üç gün sonra.
LLumar Gloss yapacağız. Bu abi daha da parlak olacak.
Öyle mi?
Bir önceki aracından daha da parlak olacak.
Öyle mi?
Evet, bu LLumar'ın
O zaman bu çekimde de şunu istiyorum sizden. Volvo ile P P F'li haliyle bunun P P F'li halini yan yana koyalım.
yan yana koyalım.
Fotoğraf yorumlara yazsınlar.
Ee, olur. Olur.
Hangisi daha parlak duruyor?
Yani videodan o belli olur mu ama senin gözünde zaten bunu sen bizzat videoda da bunu yan yana koyalım.
Bence belli olur. O da belli olur. O zaman yine en iyi mekan car mekana emanet araç.
Kesinlikle ve sadece P P F değil, aracın camlarında da bir karartma mevcut ama karartma camlar, şu bilgiyi vereyim ben. Birçok kişi bunu bilmez Sinan abi. Karartma camlar sadece mahremiyet sağlıyor.
Doğru.
Aracın ısısını kesmiyor.
Hmm.
Aracın ısısını kesmek için ayrıca yine cam filmi yapılması lazım.
Öyle bir şey mi var?
Tabii. Fabrika çıkışı karartma camlar sadece mahremiyet. İçerideki kişiyi göstermemek adına. Isıyı kesmiyor.
Hmm.
Cam filmi yaptığımız zaman ısıyı da kesmiş olacak.
Isıyı da kes. Eyvallah.
Biz arkadaki tonla ön tonu yakalamak için buraya en açık, oraya da en açık bir ton koyusunu, en öne de en açığı yapınca araç gri, piyano bilek detaylar var zaten.
Bir ton koyuyorsun. İş.
Gri ile piyano bilek, tavan zaten piyano bilek.
Aracı buraya getirdikten sonra car mekana bütün bu söylediklerini yapıp alması kaç gün bir kişinin?
Üç gün.
Üç gün veriyorsun. O zaman bugün salı, cuma günü buradayız.
Üç gün evet. Salı. Perşembe, cuma, evet perşembe akşamı ya da cuma günü inşallah bekleriz abi.
Hadi bakalım. Sana emanet. Görüşeceğiz. Bakalım devamında neler olacak.
Görüşmek üzere. Hadi bakalım. Evet Sinan abi.
Heyecanlı bir gün.
O gün geldi.
O gün geldi. altı ay sonra ikinci anımız. Böyle heyecan. Ya ekranda da ben varım zaten maşallah. Sinema herhalde burası.
Aynen öyle.
<laughs> Açık havada.
<laughs> Her, seni her yere koyduk abi.
Fahri vallahi çok heyecanlıyım ya. Aynen.
Abi heyecan dorukta. O heyecanı daha da e, yukarı çıkarmak için.
Bana dedin ki Volvo'dan daha mutlu olacağın bir an.
Kesinlikle. Neden?
Çünkü yeni bir malzeme kullanmışsın P P F'te. Neydi?
Daha iyisi. LLumar Gloss.
LLumar Gloss.
LLumar marka Gloss model. Abi bu diğer yapmış olduğumuz P P F'e göre daha parlak, daha net, su itici özelliği daha fazla.
Abi çok merak ettim. Şimdi LLumar Gloss P P F'imiz var.
LLumar I R X cam filmim var.
Cam filmimiz var.
Ve P P F'in daha da parlaması için P P F zaten üzerinde bir wax var. Bir su kaydırma özelliği artı parlatma özelliği var.
Hı.
Zaten wax bunu sağlıyor.
Ekstra wax mı yap?
Ekstra seramik yaptık P P F için özel.
Wow.
Normalde bir P P F'i kapladıktan sonra parmakla elle dokunduğu zaman parmak izi oluyor. Bunda olmayacak. Birlikte onu da deneyimlemiş olacaksın.
Tamam.
Şimdi heyecan bittiyse açalım.
Hadi bakalım. Bekle, hazır mıyız?
<laughs> Tamam, <laughs> tamam.
Bir, iki, çek.
Eğil, eğil orada. Çek bakalım, hadi bakalım. Da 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 da.
Alo. İnanılmaz.
Gerçekten mi? Yoksa kameralar karşısında böyle yapıyorsun.
İnanamıyorum. Hayır.
<laughs>
Çok güzel.
Gerçekten güzel oldu ama bence de yani aracın rengi zaten güzel ama demiştim ya abi bak bu değil mi?
Wow. Bu antreste ne kadar yakışmış.
Ultra parlak dedim ya. Bak bir öncekine göre daha parlak olacak. Şöyle bir yapar mısın?
Ha çökmüyor.
Nasıl kayıyor?
Hayır. Erizi kalıyordu öbüründe.
El izi kalma ve kayma durumuna bakar mısın be?
Vay.
Yağ gibi akıp gidiyor.
Arkadaşlar tebrik ederim ya.
Şimdi şunu da anlatayım. Ön cama da I R X serisinin en açığını yaptık.
Seramik.
Ön camda seramik yok. Ön camda su kaydırma özelliği var.
Tam olarak ne Fahri?
Yağmur yağdığı zaman hızlıca onun gitmesini, bir kuş pisliği, benzeri pislikler olduğu zaman daha hızlı çıkmasını sağlıyor. Bir kayganlaştırıcı bir yüzey sağlamış oluyor.
Eyvallah. Seramik nerede var?
Seramik aracın P P F yapılan yerlerin hepsine yani şu, evet LLumar I R X serisi.
P P F'in üstünde var. Film camlarım var. Bu en koyu arka.
Bu en koyu değil. Bu en açık, en açığın bir koyusu burası.
Bu trafikte ruhsata işlenmesi gerekmiyor değil mi bunun? Şey.
Abi bu ruhsata işlenecek bir durum yok.
Yok. Hani o yasak olan değil.
En açık, yasak olan şöyle aslında cam filmi bakıldığında hepsi yasak ama en açığında bir sıkıntı yok diyelim.
Olmuyor.
Evet. yüzde doksan beş oranında sıkıntı olmuyor diyelim.
Sıkıntı olmuyor. Hayır, res, legalleşti yani şey olarak.
Normalde cam filmi evet no, le, evet yani o tam Legal diyemeyiz.
Kapkaranlık olduğunda durduruyor galiba polis.
Ha öyle diyeyim.
Evet.
Ya amaç ne biliyor musun abi?
Ama ben burada yine yakından gözüküyorum.
Şöyle söyleyeyim ben sana. Evet. Mesele polis abilerimiz senin buraya geldiği zaman yüzünü görmesi, evet.
Önden görmesi lazım.
Önden ve yandan seni görmesi gayet yansıma olmasına rağmen görülür, görülür.
Dur bakayım. Ha, görüyor beni. Bir otursana Fahri.
Görülür. Evet, oturalım.
Onu da Türkiye'de bu konuyu da bir açıklık getirelim yani.
Evet. Şimdi her cam filmi değil tabii ki de. Hemen nasıl şu an?
Ha evet evet. Tamam.
İyi değil mi? Görüyorsun.
Kapat bir. Tamam. Biz Volvo'da mı bu ayardaydık? Aynı mı?
Volvo'da da aynı ayarı yaptık. En açığını yaptık.
Ben bir oturayım.
Sen bir otur abi. Sen bak bakalım.
Hatta bir tur mu atsak acaba Fahri? Arabada devam edelim çekime.
Olur. Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi gidelim. Sinan Akçıl'dan. Ne çalalım?
Sinan Akçıl'da şöyle bir şey de yapacağım.
<laughs> Sinan Akçıl'dan bir şarkı sana abi.
Yeni şarkıdan biraz giriş vereceğim. İlk.
Aa, ciddi misin?
Evet. Aynen.
Bize özel.
Olayı büyüteceğiz.
Sadece Car Mekan'a özel. Hadi bakalım.
Aynen öyle.
Şu an çok heyecanlandım ya.
Şimdi kimlesin? Hatta bu Ebru Gündeş'le düet.
Aa, abi çok iyi ya.
Evet ama
Şu an gerçekten çok heyecanlandım.
hocam Ebru bölüm biraz gizli olsun artık.
Vay, Car Mekan'dan bir ilk. Sinan Akçıl'ın Kimlesin şarkısı sadece Car Mekan takipçileri için.
Kimlesin? Kimlesin? Aynen öyle.
Hadi bakalım. Hazırız abi. Vay.
Söyle benziyor mu aynı bana hiç uyu, hiç uyu, hiç uyu. Sarıl elinde kalana ben yokum ömür boyu. Şimdi kimlesin? Sarıl ve uyu. Söyle benziyor mu aynı bana hiç uyu. Sonra bir uyan, bak karanlığa.
Sos
Sarıl elinde kalana ben yokum ömür. Bir git bana masal anlatma.
Evet, ben landım.
Kaç kez dua ettim seni unutmaya. Anlatın yok bir değil, hiçbir ilgin yok. Saymadım kaç, vallahi bıktım sözlerinden. Düştün artık sen düşlerimden.
Sağdan.
Şimdi kimlesin? Öyle bir uyan, bak karanlığa. Sarıl elinde kalana ben yokum ömür boyu. Şimdi kimlesin? Sarıl ve uyu. Söyle benziyor mu aynı bana hiç uyu. Sonra bir uyan, bak karanlığa. Sarıl elinde kalana ben yokum ömür boyu, ömür boyu.
Eşlik edemiyorum bağırışıyorum.
Anladım ki, anladım ki ben sevmek zayıflıktır.
Yeni şarkı.
Bir gün döner.
Playback yapayım abi.
Neyse bu kadar yeter. Devamı, devamı Eylül, devamı Ağustos sonu.
Playback. Ben de arkadan playback şarkı. Vay be. Ama gerçekten çok heyecanlandım. Bir ilki yaşadık. Sinan Akçıl'ın.
Evet, bu da bir değişiklik olsun istedim.
Abi burada soğutmayı aşmışsın. Arkam buram buram ya.
Arka tarafım.
E, burası aynen.
Hmm, kısa şey, şöyle bir şey var.
Bayağı bir so
Şiddet diye hafif, en hafife, çok hafife alıyoruz. Bir tek sevmediğim bir özellik var bu arabada.
soğutma da var.
Soğutma var, direksiyon soğutma falan. Masaj bulamadım. Normalde var diye biliyordum ya da biz bulamadık daha. Olması lazım diye biliyorum.
Abi bunu aslında o hatayı genelde ben de yapıyorum. Aracı alır almaz basıp gidiyorum. Halbuki orada bir söyleyeyim sana.
Bu arada sen çağırdı eğitime de bir saat daha gidemedim.
Ha işte o o ben evet işte ben de onu yapıyorum.
Tabii aldım çıktım.
Sonrasında kendim kurcalayıp da bir şeyler bulmaya çalışıyorum ama en güzeli tabii ki de
Eyvallah. Bu Arabada şey, şunu da buldum ama çok fazla hız limiti uyarısı veriyor her şeye göre. Müziği falan kesiyor. O biraz hoşuma gitmiyor. Ona set diye bir şey var.
Onu kapama vardır.
Basılı tutuyorum.
Evet.
Hız limiti uyarısı devre dışı diyor. Ona çünkü çok sinir, hani kırk, kırkla bile uyarı veriyor bana.
Evet, aynen. Ya şimdi çok evet kırkta ellide hız uyarısı, şerit takipte şeridin geçtiği zaman orada bir uyarı.
Burası otuz diyor falan, değil mi hani? Aynen öyle. Şu şey modunu sevdim ben. Modlarımı değiştirdi. My modda sportu alınca çok güzel bir ışık oluyor açıkçası. Şu. Şu hoşuma gidiyor.
Evet ve bu şu an tabii gündüz vakti olduğu için tam belli olmuyor desem de oldu.
Evet, o gece çok zor.
Emin renkleri. O kırmızı mavi, evet, o emin renkleri.
Mavi kırmızı, evet. Yani ben tabii şu an çok rahat hissediyorum kendimi. Bu film cam beni daha da böyle içeride, evet, daha da korunaklı hissettiriyor.
Abi artık güneş gözlüğü takmaya yok. Güneş gözlüğü yok. Kesinlikle güneşli havalarda da tam zamanında yaptın.
Yaz öncesi iyi oldu bu. Tabii bir tane minibüsümüz var. Onunla yolculuklar gibi uzun ama bu şehir içi ve kısa mesafe şehir dışlarında müthiş bir araç bence
Ya şimdi şöyle abi, her evde mutlaka bir elektrikli bir içten yanmalı motor olmalı.
olmalı.
Şu an P P F'ler sensör üzerinde de var. Biz onu kontrol sırasında keseceğiz.
Ha. Böyle bir şey yoktu çünkü bu yeni çıkmış.
Öncesinde, öncesinde kesmemiz kontrol iki hafta.
Ne kadar sonra süre istiyorsun?
iki hafta sonra.
Hmm.
Peki bu aracın senin üç yüz doksan beygirlik bir araç. Bunun bir düşüğü vardı.
iki yüz on sekiz.
iki yüz on sekiz beygirlik soldan aşağı iniyoruz.
U mu yapıyorum? Şöyle.
Onu değil, bir de M altmış vardı. O da altı yüz beygir.
M altmış ile iki yüz on sekiz arasında tam ben kalmışken bana dediler ki orada Ayşenur var sağ olsun.
Evet, tam da arasında bir şey bulmuşsun.
Sinan Bey dedi bir tane de dedi ara var dedi bu. Ve ne deniyor ona, daha kolay, hani satışı daha kolay. Çünkü M altı yüz beygir olanı çok kolay satamıyormuşsun.
altı yüz beygir olanı şimdi şöyle niye satamazsın biliyor musun abi?
Uçan bir canavar çünkü. M, M beş gibi bir şey yani. G gücü var.
Şimdi Tay-, Taycan şimdi o fiyatlara yaklaşınca diyor ki ben bunun sıfırını alacağıma Taycan Forest alırım mesela. İkinci el.
dört S'e yakın. Evet, doğru söylüyorsun.
Anlatabildim mi? Yani onu alırım.
Doğru doğru.
İnsanlar çünkü Porsche artık daha ulaşılabilir hale geldi elektrikliyle.
Ben bu arada çok Taycan'la bunun arasında çok kaldım.
Evet, sen bana çok dedin.
Evet. Sonra soğuttun beni Taycan'dan biraz.
Ben ya aslında Taycan'ı ben Muskar, Muskar aynen.
Sen mi Mustafa mı soğuttu acaba? Mustafa soğuttu.
O Taycan düşmanı bana da aldırmadı.
Muskarcıma selam olsun.
Bana da aldırmadı biliyor musun?
Muskar bir Taycan düşmanıdır.
<laughs> Taycan deyince teneke diyor.
<laughs> Çok seviyoruz onu da, selam olsun ona.
Selam olsun. Taycan deyince gerçekten el ayağı titriyor onun. Sevmiyor, teneke diyor.
Hoşlanmıyor, evet.
Sevmiyor ama mak-, mesela onun Jeep'i, Macan'ı çok seviyor.
Olabilir, saygı duyuyoruz.
Böyle bir şey var Porsche'de.
Macan'a mı biniyor kendisi?
Ma-, Macan'ı bilmiyor ama Macan'ı seviyor.
Seviyor, ha.
Şimdi bundan dolayı i beşte en mantıklı araç bence de bu. Bende de bunun i dört e, abimde var ama abimde biz iki yüz on sekizlikten hiç memnun değil.
Galiba abin mi? Abinin iki yüz on sekizim var.
Daha yeni çıkmıştı.
Yani o iki yüz on sekiz beygir Türkiye için üretilmiş galiba.
Ya muhtemelen olabilir.
Yanlış bilmiyorsam.
Çünkü genelde Türkiye'de en düşük motoru sahip olan araçlar maalesef ki Türkiye'de oluyor. Ö T V dilimi.
Neden onu Ö T V olayından mı?
Ö T V, şimdi o elektriklideki Ö T V dilimi aynı aslında ama İçten yanmalı motorlarda işte motor hacmi arttıkça tabii Ö T V dilimi yükseldiği için Mercedes bile sadece Türkiye'de olan bir beş motoru, yani bir beş öyle bir kasada, E kasada mesela.
beş yirminin bir altısı, <clears throat> bir altısında o yüzden. Olur mu ya?
Ha, değil mi? bir beş zaten olmuyor. Buradan mesela bir sıfır yüz dönüşte yapabiliriz. Bakalım kaç saniye diyeceğiz. İçin telefonu yanına alma.
Söylediği galiba beş mi altı nokta iki mi öyle bir şey galiba.
Ha. Ha, dört yüz beygire yakın bir gücü var. Burada şu an kasisten mesela gayet durmadan geçtin.
Benim Volvo'mda evet, Volvo'da dört yüz elli beygirdi ama hız limiti yüz seksendi tabii, yüz seksen beşti.
Çok bir sarsıntı olmadı. Ya Volvo'larda öyle bir sıkıntı var abi. Gerçekten ben de
Bunun hız limiti de yine var bunda limiti ama iki yüz on beş galiba bildiğim kadarıyla.
hmm, bak abi burada. Ha, gayet
Elektrikli tabii bu. Şimdi ilk kez onu yaşayayım uzun süre. Tesla'm vardı. Tesla'yı verdik.
Tesla var mıydı?
Vardı. Sattım onu ben. Hemen sattım.
Hangi Tesla? Bir önceki tabii ki de. Hangisi demeye gerek yok.
Ee, bir öncekinin şeyi işte aynen.
Bir önceki. Evet, Juniper daha yeni çıktı.
Çok hızlıydı ama çok, o da beni acayip, o kontrol etmeye çalışıyordu beni.
Abi onun mesela konforu.
Sağ, her şeyime o karışıyordu.
Aa, o.
Resmen bir robotla yaşıyormuş gibiydim yani.
Evet, evet.
Hiç memnun değildim ondan.
Fazla akıllı da olmaması lazım bir aracın. Biraz manuel.
Aynen o kadar da değil yani.
Ben de aynı şeyden müzdaribim. G L C vardı. O ciddi anlamda beni rahatsız ediyordu.
Bakalım şimdi sıfır yüze.
Burada bakalım abi.
üç.
Tahmini bir şey söyleyelim bakalım.
yüz.
yüz oldu, evet. yüz oldu. Ha bunu bir dakika. Bunu beş altı bunu zaten biz bastığın an itibariyle arka plana bunu <laughs> evet, onu hesaplayıp koyacağız.
beş, altı galiba. Ha tabii oradan göreceğiz. Doğru. Tanju abinin bir tane şeyi vardı çok komik.
<laughs>
Tanju olan. Diyor ki bak diyor. Çok komik, onu bulabilirler YouTube'dan.
Ha.
Onu da selam olsun, çok severim. Havada diyor resmen diyor on saniye diyor asılı kalmış diyor kafa atarken.
<laughs> Onu biliyorum, evet.
Diyorlar ki abi ağır çekim.
Onu biliyorum. Evet.
Olsun yine de kalmış.
On
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sekizinci, dokuzuncu saniyede vuruyor. Havada el freni çekiyor.
saniye, on saniye, aynen. Yani bir saniye bile çok iyiyken on saniye kalan ilk insan herhalde Tanju abi. Abi bir de X-Drive olmasından dolayı dört çeker olması virajları daha iyi almanı sağlar.
Kısalarda çok iyi kaçıyor. Ben onu senden öğrendim mesela Audi'nin Quattro, B M W'nin Quattro demediğini, X-Drive dediğini, hani onu biliyordum da hiç o kelimeyi kullanmıyor olduğunu.
Şimdi abi şöyle, bu dört çekerin Mercedes'teki karşılığı Formatic, e, Audi'deki karşılığı Quattro, B M W'de X-Drive.
Tabii. Quattro. Okey.
Aynen.
Maserati de Quattro. O Porte.
O Quattroporte onun ismi.
Kapı olarak kullanıyor.
Evet o evet, evet.
Dört kapı demek İtalyanca.
Uno, un, dos, tres miydi?
Daha kameraymış.
Neydi? <laughs>
Un, dos, tres, quattro.
Bir uçak sesi de var gibi değil mi?
Evet.
Böyle bir kalkışta gerçekten güzel.
Hoş, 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 evet.
E, İç dizayn olarak da o konulan L E D ekran buradan böyle kapıya kadar devam etmesi, prizmatik şekilde şunların olması, şu kapıda da yine aynı şekilde buradaki yine konsoldaki o ko- evet.
Sportif şey veriyor. Evet. Evet. Ama dış görünüm çok iyi oldu sayenizde.
Biz şimdi tabii gelen kişilere P P F'i anlatıyoruz ama anlatmakla insan hayal noktasında belli bir yere kadar hayal eder.
Eyvallah. Eyvallah.
Şimdi herkes diyor ki evet P P F yaptıracağız ama P P F bir marka değil.
P P F demek Paint Protection Film, boya koruma filmi. Bu işte nasıl abi sen
Ama sen bu işi biraz değiştirdin artık, bunu bir mimariye döndürdün yani, araba mimarisi gibi. Sadece koruma değil, görsele sen biraz.
sadece koruma değil, evet korumanın dışında da birçok şey yapıyoruz ama başta aracı korumazsak hiçbir anlamı yok. Aracı aldın, mutlu mesut binmek için gerçekten aracının bir yere vurduğunda bile üzülmemen lazım. İşte Allah korusun herhangi bir kaza durumunda boya koruma filmi dediğimiz P P F onu koruyor.
Mesela ben sana bir şey söyleyeceğim buradan. Biz Volvo'yu satarken P P F çok avantajını gördük. Adam dedi, demiş ki işte ben görmedim.
İlk aldı, söktüğü zaman ilk aldığı gibi değil mi? Fabrika çıkışı
Şey yani demiş ki burada biraz şeyler var. Yani taş, yok onlar sorun değil demişler. P P F var. P P F çıkınca adam sıfırı görünce almış hemen.
P P F. Değil mi? Ya.
Bu ben avantajını gördüm. Bir yerde sol değil mi car mekan?
Aynen buradan soldan. İnsanların bilmesi lazım.
Yani şeyi ilk kez bir avantajını gördüm orada.
Burada Allah tabii kazalardan saklasın.
Amin.
Herhangi bir çizik olsaydı onun da boyaya geçmediğini gördüğünde o zaman çok daha fazla boya olmuş olsa araçta değer kaybı oluşturuyor.
Çünkü hemen fiyattan düşüyorlar yok. Tabii.
Ama şimdi bir de günümüzde şöyle yapan maalesef insanlarımız var. Ben diyor ki P P F yaptıracağım. Marka, model hiçbir şekilde önem vermiyorum. Fiyatı ne en uygun. En uygunu neyse o olsun düşüncesinde olan arkadaşlar var. Anlatabildim mi? O gidiyor.
Ama doğru bir düşünce değil o.
O gidiyor. En uygununu yaptırıyor. Sonra o P V C karışımlı ürün zaman içerisinde boyaya yapışıyor. Sökmek istediği zaman
Aa bak. Kamerayı yıkıyor. Kamera temizliğinden.
yapar, evet.
Baksana.
Kamera temizliği aynen.
Bak. Çok iyi ya.
Az önce yaptı, evet. Tertemiz oldu.
O diyorsun ki üçe beşe bakmasınlar.
Zaten temiz oldu. Abi üçe beşe baktıkları zaman öyle oluyor. Araca o, o ucuz P P F yaptıktan kısa süre sonra güneşin ışınları da P P F aracın kaportasına yapışıyor.
Teyzeciğim burada.
Bundan sökerken de aracın boyasıyla birlikte geldiği için koruma moruma olmuyor.
Oo.
Aksine tam tersine koruyacağı yerde araca zarar veriyor.
Zarar görüyorsun.
Burada tek LLumar
Ne kadar değişik bir renk Volvo. Bu sonra mı boyanmış?
bu abi yok böyle.
Var mıydı orijinal böyle Volvo'da?
Var var aynen.
Vallahi buradan da bunu da biraz tadını çıkarıp G kasaya doğru bir kayalım diyorum ya.
Abi o zaman da sana demiştim G kasa.
Seviyorsun sen. Ben bir kullandım.
Evet G kasa. Ya ben G kasa aşığı birisi değilim. O retro havası ama sen şimdi abi Sinan Akçıl olduğun için <laughs> sana gider ya sağdan.
Değil, ben de değilim. Sen oluyoruz. Zaten biz vardık. Şimdi İbrahim Büyükak'a geçti.
O, orada <laughs> İbrahim.
Onun da Volvo'sunu kaplamıştınız değil mi?
Aynen İbrahim abinin de öyle yaptı.
X C doksan mıydı?
X C doksan evet, onda mat füme yapmıştım.
Hayırlı olsun.
Abi hayırlı olsun. Kazasız belasız.
Şeyde Doğan'ın arabası da ben geldiğim gün buradaydı.
Abi gerçekten güzel oldu yani.
Çok güzel olmuş.
Klas oldu yani.
M beşi. Kendi kullandığı arabası Doğan'ın.
Evet evet. Bu arada cam filmlerini abi üç gün boyunca kapı, camları açmıyoruz. Bunlar suyla yapıldığı için açılmıyor.
Pencereler açılmıyor, camlar.
Evet aşağı açmıyorum. Ee, bir gün oldu bunu yapalı. Bir iki gün daha kalsın ki sıkıntı olmasın.
Hadi bakalım. Teşekkürler Fahrim. Bir dahaki araçta görüşmek üzere.
Abi o zaman görüşmek üzere. Ne diyoruz abi?
En iyi mekan kar mekan. Ker değil.
Kesinlikle kar mekan.
En iyi mekan kar mekan.
Kar mekan abi, eyvallah. Görüşmek üzere.
Hadi eyvallah.
<laughs> Eyvallah.
Sağ ol.